Şimdi geldik yine. Bugün bardağımız bu. Sıcak içeceğiz. Bunları tanıtayım sana. Bu kaşık. Bak bu ikili. Double yani. Bu da single. Tekli. Bu yine niye kirli ya? Neyse. Böyle bırakmışlar. Ben de böyle bırakacağım. Hep böyle bırakıyorlar. Şu double, double sağdaki double, şu da single zaten. Burada çekirdek kahve var. Buradan çekeceğiz. Silelim. Sonra telefonu sol elime alayım. Bunu yerine oturttuk. Bugün tanıtarak gitmek istiyorum. Bunlar da işte single, double. Bunlar da daha büyüğü. Ama ben direkt ortayı kullanıyorum. Hani şeye göre. Kafama göre. Ortaya basarsam çalışır, basarsam durur. Kahveyi biraz sert yapacağım. O yüzden şöyle iyi. Cappuccino. Latte olsaydı kahveyi daha az çekerdik. Sütünü fazla koyardık. Sütü nasıl ısıtacağız? Şöyle ısıtacağız. Şunu bir açayım. Hı. Bunun adı pitcher. Gel. Etrafa dökmeden buna dökmem lazım. Şu kadar iyi ya. Aynen. Şimdi burayı nasıl çekeceğim senin için? Şöyle çekeceğim. Hı. Şu ısıtma çubuğu. Şu. Buhar veriyor, sütü ısıtıyor. Bunu böyle çapraz tutacağız. İçine doğru ki köpürsün. Bura böyle hortum gibi dönüyor içi süt. Tamam.
Bak şöyle oldu. İyice köpürdü. Biraz fazlalığını atacağım şuraya. Üstü çok köpük. Daha sonra nasıl çekeceğim? Bol köpüklü yapacağım. Öyle seviyorum ben. O yüzden şöyle köpüğünden, evet, sütü, kreması, köpüğü. Şöyle bir cappuccino yaptık. Önceden ne güzel art da çizebiliyordum. Kalp falan yapıyordum. Çok iyi değildim de. Latte yapsam belki yine art yapabilirdim, bilmiyorum. Köpüklü yapmak istedim. Hazır.